Dur, şu etraftaki dalları kesiyorum, bir tık kalacak, kalkacak da. Arıları başarılı bir şekilde almaya başardım. Sol köşedeki çınarın orada koydum yere. Şu an dışarıda kalan arılar yavaş yavaş giriyor. Onları bekliyorum. Arıları kazasız bir şekilde yerinden aldık. Hiçbirisi bile sokmadı. Şu an yeni yuvalarına doğru yola çıkıyorlar. Zaten fark edilecek bir yerde değil. Ağacın dalında asılı duruyor. Normalde bunlar ağaç kovuklarında ya da böyle kaya aralarında olur. Ama bu nedense ağacın dalında asılı duruyor. Az sonra vinçle arkadaş gelecek. O değerli hazinemizi alacağız. O değerli hazinemiz bu ağaçta. Şu an arkadaş geliyor. Ben hazırlıklara başlıyorum.